Herkesi büyüleyin, tamam mı?
Büyüleyeceğiz.
Hadi.
2 lira 10 lazım bize.
Verecekler. Canlı gönüllü.
İyi akşamlar. Hoş geldiniz.
Benim adım Nihat Urtay. Monheim'dan katılıyorum, Düsseldorf-Köln arası.
Tamam arkadaş.
Benim adım Rahmi Yaralı. Langenfeld'den kalıyorum.
Rahmi ve Nihat. Ne iş yapıyorsunuz burada?
Ben çatı mesleğimi okudum. Çatıcıyım, ustayım.
Tamam sen.
Ben de camcıyım, araba camcısı.
Güzel. Aynı zamanda da başka bir hobiniz var ki buradasınız.
Evet abi, ben 6 yıldan beri müzik yapıyorum hobi olarak.
Tamam.
Arkadaşım da 2 senedir beri takılıyoruz. Abi çok heyecanlıyım. Biraz alıştırın. Aynen.
Yani biraz heyecanını alalım mı istiyorsun?
Alın abi. Bir zahmet.
Uzan şöyle bak. Uzan, rahatla şöyle. Oo.
Sizleri gördüğümüze çok sevindim.
Evet.
Güzel. Şansımızı deneyeceğiz. Yeni bir şeyler yapmaya çalıştık. Arkadaşım arabeskten pop'u seviyor. Karıştırdık. Ben de rapten oryantal. İnşallah beğenirsiniz. İnşallah. Bakalım.
Peki. Heyecanla bekliyoruz.
Aşkı çileden çıkardın artık, kontrolü mümkün değil bana artık. Sev ya da sevme, biz bağlandık, bağlandık, bağlandık.
Seven kalbim gitmez, seven kalbim bırakmaz, seven kalbim yorulmaz.
Yo, yo.
Seven kalbim gitmez, seven kalbim bırakmaz, seven kalbim yorulmaz.
Yo, yo. Bir yar sevmişim ölümüne kadar, parlayan gözleri bir bana bakar. Yüreğimi bağladım, kilitledim kalbime, bol gibi ellere dermanı Bir kara sevda, hasretim sevgine, Deli dolu kelimeler uğruna yetmez.
derdime. bir kara sevda, yanmışım aşkına.
Yıkmışım dağları Kanseri delmişim, camları kırmışım, yürüdüğüm dağları tağları Gökteki yıldızı, ömür boyu aramışım içindeki melek gibi gözleri kanadı da görünmez.
ya da ya da bitmez. yıkmışım. kalpteki hırsızı,
Kalbini kırarsan bir daha Umudunu bağlamış göklere bakıyor, renk dolu bahçeye ismini yazıyor.
dönmez. Gökteki yıldızı hadi indi değsin ellerime. Güneşim doğmadan hadi gel gel yerleş kalbime. Vurulmuşum o bana bakan deli deli gözlerine. Hayatımı sermişim senin için gökleri yeryüzüne, yeryüzüne.
Hadi hadi gel gel baksana yo. Hadi hadi bak bak Platin Show. New mix new style hip hop flow. Aradığımı bulacağım, yıla gelsin güneş batsın, kollarıma saracağım. Acımadan bedel yaptı gülümse, razıyım her şeyine. Hasretin öldürü yokluğun yeter.
Yandım yandım ben sana, yaralıyım kandım aşkına.
Yo, yo, yo.
İsyan ettim Dünyaya, dünyaya.
Dünyaya.
Aşkı çileden çıkardın artık, kontrolü mümkün değil bana artık, sev ya da sevme, biz bağlandık, bağlandık, bağlandık.
Gökteki yıldızı hadi indir değsin ellerime. Güneşim doğmadan hadi gel gel yerleş kalbime.
Kalbime
Vurulmuşum o bana bakan deli deli gözlerine.
ya ya.
Hayatımı sermişim senin için gökleri yeryüzüne.
Aşkı çileden çıkardın artık, kontrolü mümkün değil bana artık, sev ya da sevme, biz bağlandık, bağlandık.
Sen kalbim gitmez, seven kalbim bırakmaz, seven kalbim yorulmaz.
Gökteki yıldızı hadi indir,
Değsin ellerime,
güneşim doğmadan hadi gel gel.
yerleş kalbime,
Vurulmuşum o bana bakan,
deli deli gözlerine,
hayatımı sermişim senin için.
gökleri yeryüzüne.
İstanbul, Almanya, hoş geldin dünyaya. 2010, 2010, Nihat Uğurtay, Rahmi Yaralı, Gökteki Yıldızı. <laughs> Yeah, ya, bizden bu kadar. Yo.
Hülya.
Bu şarkıyı bana verir misiniz albümde okumam için?
Bize de yer verirseniz seve seve.
Düet yaparız. Ben hayatımda ilk defa böyle parça okuyacağım.
Seve seve. Vallahi güzel bir teklif geldi. Düşüneyim ya. Olur mu?
Çok o kadar da havalara girme.
Uçuyorum. Yok tabii seve seve.
Nihat aşağı in, tamam.
Çok teşekkür ederim.
Tamam, bunun sonrasını sonra konuşuruz. Hakikaten ben bu parçaya bayıldım. Size de bayıldım. Yani burada biraz böyle hani Rahmi'nin sesi çok güzel bir ses değil ama bu şarkıya yakışmış.
Çok sağ olun.
Yani Rahmi'nin sesi yerine Hülya'nın sesi girecek.
Anladığım kadarıyla.
Onu demek istiyorum.
Hayır. Hayır. Nihat'ın sesinin yerine ben.
Sen mi rap yapacaksın?
Evet.
Oo. Kabul etmiyorum, red ediyorum.
Yani
Parçayı vermiyorum.
bir şey söyleyeceğim. Niye hayatımda yapamadığım bir şeyi, denemediğim bir şey denemek istiyorum. Ayıp bir şey mi?
En son snowboard dedin.
Ne alakası snowboard?
En son snowboard.
Yıllardır kayıyorum snowboard'u. No, insan düşebilir yani.
Şaka yapıyorum, tamam. O konuda çok hassas Ali abi. Bak snowboard yıllardır bak en hassas olduğu konu ne biliyor musun? 10 yıldır hakikaten öyle. Courchevel'de başlamıştın, ilk dersini biliyorum.
Ah, teşekkür ederim Çak.
Ha.
Sağdaki Nihat.
98. 98.
Teşekkür ederim.
Tekrar soracak ismi.
Tamam.
Şu ev.
Hayır, bana diyor ki ya, beceremeyeceğin şeyi yaparsan ayağını kırarsın demek istedi de onun için.
Hayır hayır öyle bir şey demiyorum. Şaka yapıyorum. Benimki tamamen şaka.
Tamam.
Seni yoksa 12 yıldır snowboard'da biliyorum.
Şimdi ben rap yapamaz mıyım?
Rap yapamazsın, o ayrı.
Ya niye yapamıyorum rap?
Ama deneyebilirsin ya, bir dene. Ya sen bir şey söyleyeceğim. Bu ikiliden Rahmi'nin yerini alsana burada. Sen Rahmi'nin tarafını oku.
Olmaz, o zaman bana bir şey vermez. Ben hep böyle okuyorum zaten.
Bilemem onu şimdi, uzmanlık konumuz değil tabii de.
Rap yapmak istiyorum. O şarkı da çok güzel.
Tamam, saygı duyuyorum.
Hülya Hülya.
Ben sadece çocuklar ben şunu söyleyeceğim. Yani yeni bir şarkı söylediğin zaman her zaman 1-0 mağlup başlarsın zaten. Çünkü insanlar yeni duyuyor, kulak alışmıyor.
Evet abi.
Ona rağmen bütün salon heyecanlandı. Hem de şarkının yarısı rap. Bunu da çok güzel bir şekilde yani insanların herkesin seveceği bir şekilde getirmişsiniz. Bu gerçek bir yetenek bence. Ben de hiçbir tereddüt duymuyorum yani.
Ben de beğendim bu şeyi fakat ikisini sanki bir uyum içinde görmedim. Acaba o mu asıl ilginç olan şey benim anlamadığım?
Evet. Evet.
Ha?
Evet.
O farklı şey.
O işte nasıl anlatayım? O senin kulağına mı hoş geldi mi? Yoksa battı mı?
Ay bana soru sorma, ben soru soruyorum, bana soruyla cevap verme yani. Ben soruyorum yani.
Affedersin. Ali Beyciğim.
Buyurun.
Kulağınıza nasıl geldiler?
Kimler?
Ya sonra soru nasıl?
Yani beğendin mi şarkıyı mı?
Yani...
Yani ben beğendim dersem alacaksın.
<laughs>
Bunlar ikisi konuştular. Kaç para? Düet yapacakmış sizler.
Düet yapacağım. Ben şarkıyı gerçekten istiyorum.
Evet.
Evet, oylamaya geçelim Ali abi.
Ben evet diyorum.
Evet.
Teşekkür ederiz.
Ben de evet diyorum, üç evet uğurlu.
Teşekkür ederiz. Kendinize iyi bakın beğenmeyin.
Sağ olun.